Yuh! Bugün ne yapıyoruz? Aşkım sen söyle. Arkadaşlar bugün parti vereceğiz. Evet, parti yapacağız. Yani kızlar falan gelecek. Tabii ki kimi ihmal etmiyoruz? Beni. Benim de arkadaşlarım gelecek. Çoğu bizim tanıdık. Amca, kardeş, kuzen falan gelecek yani. Arkadaş değil. O yüzden biz hazırlık yapacağız birlikte. O zaman hadi geçelim. Öncelikle biz koltuk koymak istiyoruz. Burayı hiç kullanmıyoruz. Kullanmadığımız için de şunları koyacağız. Ama arkadaşlar gerçekten burayı hiç kullanmıyorduk. Burası artık bir parti bölümü olsun. Zaten hamile olduğum için burayı çocuk odası falan yapmayı düşünüyorum. Ama hemen, hemen şurada bir parti verelim ya diyorum. Koltuk, her şeyi koyacağız. Yiyecek, abur cubur. Canım bu aralar çok çekiyor. Neden acaba? Dün cinsiyet partisinde bütün canım seni döverim mi? Hamile arkadaşlar, bu beni dövüyor, görüyorsunuz ya, ekran koy. Bak kes kes. Neyse koyalım o zaman. Ben öncelikle duvar kağıdı yaptırmak istiyorum. Çünkü öyle öyle değil, öyle böyle değil. Şu bence güzel aşkım. Tam donatı temsil ediyor. Aşkım, aşkım bu olsun. Ay, iğrenç. Bu tam olsun. Ne? O zaman altı bu olsun mu? Ya da bu. Tamam onu koy. Ya, va, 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 va. Ee, biz şimdi parti için ne koyalım, ne koyalım, koltuk aşkım şu olsun mu? Yok ya. Peki hmm, ne olsun be, ben de kafam karıştı. Eğlenceli olsun, eğlence, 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 eğlence. Aşkım şu çok güzel, tamam ona iki tane koyalım. Oh my gosh. Oh my gosh. Ama çadır mı koysak? Oo çok iyi. Bunları almıyoruz. Şu an alışveriş bölümünden yapıyoruz. Ee, sizle birlikte. Aşkım şu kol duvar kağıdı iyi de doğru, biz duvar kağıdı aldık. Aşkım sen ne diyorsun? Kafan karıştı senin. Beynim gitti, evet. Ee, çadır alalım mı? Çadır alacağız ya, çadır arıyoruz. Şu çok iyi, dev bence, baya baya iyi. Ev sınıfı peki, bence bayıl aşkım. Aşkım yokum. Aşkım gel ya. Gel geldi. Evet arkadaşlar biz bunu alacağız. Ama şöyle mi koysak? Ee, bence şöyle koyalım peki.
Niye biz bu kadar eğlenceliyiz? Bunu atalım ya, almayalım ya da. Şöyle bir şey yapalım. Gel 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 televizyon. Dev gibi. Al. Nerede varmış? En güzel hangisi? En büyüğü hangisi? Aşkım bayağı büyük. Kes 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 kes. Sonra bence şunu alabiliriz. Dev gibi tam yetiyor. Tamam. O alsın. Ben bir şey demeyeyim. <laughs> Ben kesin. Evet kes. Hmm. <laughs> Bunu alsam kes. Kes. Ben burada alıyorum. Senin burada konuşma hakkın yok. Bence çok iyi olur. Biz markete gidelim mi? Olur. Şaka yaptım lan. Bence güzel oldu. Ben yemek yapacağız. Gel. Ben de mi? Başka kim olacak? Gel. Uf, arkadaşlar bu beni dövüyor. Döveceğim. Amigo no do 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 do. Açın kapıyı. Dur aşkım hangisin sen ya? Bir dur ya. Bırak beni. Evimize niye televizyon yok? Dur hemen sipariş edelim. Arkadaşlar bir şey soracağım. Ben bunu döveyim mi? Üf, gel. Ağzına tükürürüm lan senin. Arkadaşlar biz çocuklar için bazen alışveriş yaptık biraz. Tam böyle yaptık. Evde bir şey yok. Hayır. Market. Olmaz bak ben alayım hemen. Aşkım Allah aşkına ne aldın? Bak evde makarnalar var. Ne aldın? Bak makarna aldıysan ağzına tükürürüm. Yo al. Ee, yo, yo a, a, almadım. Kekeliyorsun. A, almadım. A, a, almadım. Emin misin? Bak kekeliyorsun. A, a, almadım. Tamam. Ding dong. Geldi bak ağzına tükürürüm. Ne aldı ya bu? Bak bilmiyorum ağzına tükürürüm. Bak makarna görüyorum sanki ben. Bak ağzına tükür. Aşkım şunları tutar mısın? Ben hamileyim ya. Aa, alayım onları. Alayım. Sen niye kekeliyorsun? Bak ağzına. Gel lan buraya. Ne aldın? Hiçbir şey. Bak boş poşet. Aşkım makarna. Makarna. Makarna ve bizde olan aynıları. Makarna makarna. Aşkım niye aynısını alıyorsun? Bak dövemeyeceğim. Bak kızmayacağım. Niye alıyorsun? Ee, çubuk makarna iki tane. İki tane çubuk makarna. Bizde iki tane var ya aşk. Dört tane var ya aşkım hani. Niye bak kızmayacağım ya. E, e, yok sandım. Bir de gülüyor Allah'ım ya. Allah'ım ya bir de gülüyor. <laughs> Ağzını sıçarım gülme. Peki.
Bak ilk defa bak bu poşetten iyi şeyler çıktı. İlk defa biber aldım. Makarna almadığına şaştım. Uf, biberler de yiyeyim bari. Aşkım onları kes. Aşkım bak. Onlar makarna değil noodle. Onlar makarna değil noodle. Dari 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 dari. <sighs> Aşkım gel buraya. Gel alalım. Lan gel buraya. Tamam tamam. Aşkım sen yapacaksın. Sen ceza. Ben yapamıyorum. Yakarım eve. Kes. Yapıyorsun, ben balkondayım. Bana lütfen benim lütfen alabilirim. Sana dua ediyorsun, yapsana. Tamam mı arkadaşlar, bu beni dövüyor diyorum. Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim havalıyım biraz. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi, beni dövüyor. Madem makarna yapalım. Noodle yapacağım. Karlısı bence. Benim bak ben yemek yapayım da biraz çırat. Biraz şunu açayım. Bunu koyayım, ne olacak? Bunlar da yaksın. Evet. Evde tabak yok. Kargo. Ben niye tembelim? Aldım. Bu kadar yetmeyecek. Herhalde biraz daha alayım. Bence altı tane yeter. Pardon beş. Suyumuz suyumuz kaynadı. Güzel. Makarnalarımızı koyalım içine. Girsene lan. Sığmıyor, bunu da yiyeyim. Makarna en iyisi yapmayayım. Çabuk makarna yapayım. Hikayesi bu. İki paketten bir zarar gelmez. Doğrayalım. Yerde yaptığımı görmesin. Aşkım yerde mi yapıyorsun? Hayır. Çabuk. Muazzam gonna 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 gonna. Perfect oldu. Perfect. Pişsin boyanmasın. Aşkım bir tanem. Yemeği yaptın mı? Pişiyor. Ne yaptın? Makarna. <sighs> Neyse ki sadece makarna olduğu için olabilir. O yüzden kızmayacağım. Ne yapalım? Dışarı çıkalım alışveriş. Oley. O sırada yemekler burada kalır. Yangın yaptık. Pıttı pıttı. Uuu, evde bir şey kokuyor ya. Yok aşkım kokmuyor. Hı. Anam kapı yok. Kapı yok. <laughs> <laughs> Bu ne abi? Toka delirdiniz mi? Kapımız artık yok. Hırsız girmesin. Aşkım ne oluyor ya? Niye bu başım döndü ya? Ne oluyor lan? Yangın oluyor mu? Yangın mı oluyor ya? Aşkım başım dönüyor benim de. Ay aşkım diyorum, pardon. Benim başım dönüyor aşkım. Kızım sen hamilesin. <laughs> Aşkım sen ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım aşkım. Hiçbir şey yapmadım. Harbi niye kokuyor bilmiyorum. Aşkım sen bunu mu açtın? Poşet yangın çıkarıyor dedim sana o kadar. <gasps> Yangın mı oluyor imdat? Çıkamıyoruz. Aşkım senin Allah belanı versin. Aşkım başım dönüyor. Ay başım dönüyor kız. Aşkım, aşkım. Kanka. Kanka, kuzen, kuzen, kanka, kuzen. Aşkım. Kız hamile bu, yardım edin. İtfaiye. Ve bir aşkımdı. İkisi de bay. Ne oldu abi? Neredeyim lan ben? Kanka sen, sen burada ne? Kanka kanka. Ne oldu lan? Ödüm patladı. Sen burada ne? Sizi kurtarırken ben de ölüyordum gerizekalı. Ben sizi kurtarıyordum. İtfaiye çağırdım, ben de bayıldım. Abi ne oluyor ya? Bilmiyorum. Kanka uyan. Ne oldu? Abi sen anlat. Anlatayım. Ha, kızlar nerede? Kızlar derken onlar bayılmıştı. Bir de o ve ne oldu? Hani hamileydi. <gasps> Abi ya. Ama doktor doktor. Doktor. Ne oldu beyefendi? Karım nerede? Hangisi? Ayniya ve Gece. Gece Hanım hamileydi. Ama şu an yoğun bakımda, durumu kritik. Ne? <laughs> Bakın kurtarın, kurtarmazsanız gerçekten hayatımı beni de öldürürsünüz. <sighs> Beyefendi yoğun bakımda, onu hemen a- yine ameliyat alacağız ya çocuklarınız biri yaşayacak ya ikisini kurtarmaya çalışırsanız, çalışırsak ya hanımefendi ölecek ya onlar ölecek. Ama eğer birini kurtarabiliriz. Hayır, diğerini de kurtarın. Olmaz. Operasyon başlasın. Başlasın.
Hemen ver. Hastamız ölecek. Acil. Bebekleri alalım. Birini kurtarabiliriz. Ne oluyor ya? İnanmıyorum. Ne oldu? E, Ama, ama nasıl olur? Çok ağırlar. Bir dakika, ikisi yaşayabilir. Yapışık ikizler. Tam bir ikizlerler. Çok tatlılar. Bak aman. Hemen alalım. Bölüm sonu.